Ali Bey merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba hocam, hoş bulduk.
Şikayetiniz neydi?
Şikayetim belimin çok ağrıması.
Evet.
Yürüyüşte problem. Şu an yürüyemiyorum, oturamıyorum, uzanamıyorum.
Yürüyemiyorsunuz, rahat oturamıyorsunuz. Evet.
Yatarken yatamıyorum dümdüz. Sırt üstü yatamıyorum.
Ne zamandır böylesiniz?
Ben geçen sene 2021 Kasım'ından beri bu ağrılarım var.
Evet.
Ara ara gidiyor, geliyor.
Hı hı.
Ama dün akşamdan itibaren ağrılar tekrarladı.
Hı hı.
Ve bu şikayetle buraya başvurduk.
MR'ınız vardı, ne demişlerdi size?
MR'ımızda L1, L2'de fıtığımız var.
L5S1'de bir fıtığınız var. Hı hı.
Sağ tarafa bası yapan bir şeyimiz var dediler.
Ameliyat önermişlerdi değil mi?
Ameliyat önermişlerdi. Ama biz fizik tedavi uyguladık bir 15 gün. Ameliyata sıcak bakmadık.
Hı hı.
Başka tedavi yöntemleri araştırırken
Proloterapiyle karşılaştınız.
aynen öyle. Aynen öyle buraya başvurduk ondan sonra. Ve buradayız.
Çok güzel.
İnşallah bunun da faydasını görür. Sağlığımıza kavuşuruz.
İnşallah. Bir yürüyüşünüzü görebilir miyiz tedavi öncesi?
Tabii ki. Tabii ki yani kalkarken de zorlanıyorum.
Kalkarken de zorlanıyorsunuz.
Dik yürüyemiyorum yakın. Yani şöyle
Doğrulamıyorsunuz.
doğrulamıyorum. Yani nefesimi kesiyor.
O kadar ağrınız var şu an.
Evet.
Tamam. Birazdan sizi tedaviye alacağız. Sonucu beraber göreceğiz.
İnşallah.
Ali Bey bize bel ağrısı şikayetiyle gelmişti. Hem otururken oturduğu yerden kalkmakta zorlanıyordu, hem geceleri uyuyamadığını ve rahat yürüyemediğini söylüyordu. Muayenesi sonucunda bel bölgesinde ağrılı noktalarını bulduk ve o bölgelere proloterapi uyguladık. Enjeksiyon sonrası birazcık hastamız birkaç dakika buzla dinlendikten sonra hastamızı dinlenmeye alacağız. Şöyle bir 15-20 dakika sonra da durumunu kontrol edeceğiz. Evet, Ali Bey'in tedavisini yaptık. Tedavi sırasında da konuşmuştuk. Şimdi tedaviden sonra ortalama bir yarım saat dinlendi. Nasılsınız Ali Bey?
Gayet iyiyim. İğnenin etkisi güzel. İnsanı böyle rahatlatıyor. <laughs> Güzel bir şeyi var.
Enjeksiyon sırasında çok ağrı çektiniz mi?
Hayır, hiç çekmedim.
Hastalar çok soruyorlar.
Ben hiç ağrı çekmedim. Yani iğnenin girdiğini bile hissetmedim. Şöyle söyleyeyim.
Çok güzel.
İğnenin sadece sıvısının hissettim o kadar. Başka bir şey hissetmedim.
Sıvı mı verildiğini hissettiniz.
Aynen, başka bir şey hissetmedim.
Enjeksiyon uygulamamız kaç dakika sürdü size tedavi?
Ya 5 dakika sürmedi ya.
5-10 dakikada bitirdik enjeksiyonunuzu.
Aynen yani. Aynen öyle.
Çok güzel.
Gayet rahatlık.
Rahat oturabiliyorsunuz.
Rahat oturabiliyorum.
Yürüyüşünüze bakalım bir de.
Kalkabiliyorum.
Evet, çok rahat kalkabiliyorsunuz.
Böyle.
Artık dik durabiliyorsunuz.
Yani daha rahatım. Daha iyiyim. Daha sağlıklıyım. Teşekkür ediyorum.
Çok güzel.
Elinize kolunuza sağlık.
Evet, size şimdi tedavi sonrası önerilerde bulunacağız.
Tabii ki onları da yapacağız.
Bundan sonra her gün sıcak uygulama yapacaksınız. Sabah akşam 5-10 dakika bel bölgesine sıcak tutacaksınız.
Tamam hocam. Hı hı.
3 gün sonra egzersizlerinize başlayacaksınız.
Tamam.
Web sitemde bel germe egzersizlerimiz var. Size uyguladığımız tedaviye yönelik.
Okey.
Egzersizden önce de bir sıcak uygulama yaparsanız, önce orayı biraz gevşetip sonra yaparsanız çok daha konforlu olur.
Rahatlatmak gerekiyor.
Bir ay sonra da sizi kontrole çağıracağız.
Tamam hocam. Hocam teşekkür ederim. Çok sağ olun. Elinize kolunuza sağlık. Çok sağ olun.
Şifa olsun inşallah.
Eyvallah.